Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Balıkesir Edremit'ten, Edremit'te Kadıköy'de bulunan ve sektörünün en iyilerinden biri Cinemarine'den seslenmekteyiz. Yanımızda bilgi işlem uzmanımız Sayın Koraltay Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili kendisinden ne gibi değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Şimdi efendim burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebebimiz ve hizmet kalitemizden bahsedeceğiz.
Evet.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Evet. Koraltay Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verirsiniz efendim?
Ben e, Cinemarine sinemalarında iki senedir görev yapmaktayım bilgi işlem uzmanı olarak. Toplam tam iki sene oldu bu seneyle birlikte. iki senedir.
iki bin on dört yılından beri sektörde hizmet veriyorsunuz ve aslen Kayseri doğumlusunuz.
Evet. Aslen Kayseriliyim. Evet.
Şimdi efendim öncelikle sinemamızın kuruluş tarihi. Bildiğim kadarıyla iki bin on altı, henüz çok yeni bir işletme. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Ee,
Bulunduğumuz yerdeki açtığımız tarih iki bin on altı.
on altı Ocak iki bin on altı tarihinde açıldı. Asıl Cinemarine'in kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan dört. Yani markanın kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan dört.
Marka tabii ki Türkiye'nin birçok yerinde de hizmet veren aslında franchising bir markayız.
Evet.
Kuruluşuna baktığımızda doksanlı yıllardan bu yana hizmet veren ve sektörde gerçekten markalaşmış bir isim altında hizmet veriyorsunuz. Evet. Özellikle ben Kadıköy'de, yani Edremit Kadıköy'de bulunan işletmenizden söz etmek istiyorum.
Evet.
Toplam kaç odayla kaç bölümle hizmet vermekteyiz misafirlerimize?
Toplamda e, yedi salonumuz var. yüz on kişilik salonlarımız, sekiz yüz kişiye hizmet verebiliyoruz.
sekiz yüz kişi aynı anda hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. E, son teknoloji.
Bunun için uzman bir kadroya ihtiyaç var ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim burada?
Toplam yedi personelimiz var.
yedi uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Şimdi sektöre girişiniz henüz çok yeni. Ama doksanlı yıllardan bu yana bu sektörde kaliteli hizmetlerle şu an sektörün marka isimlerinden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak sektör sizlerle sınırlı değil. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de varken özellikle değerli misafirlerinizin sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir efendim?
Ee, diğer sektörler, yani diğer kurumlardan ayıran özellikleri son teknoloji, görüntü ve ses sistemlerimiz, rahat salonlarımız, konforlu salonlarımız, ee,
Hijyenik davranışın, profesyonel kadronun olması, güler yüzlü personel de tabii çok önemli.
yani profesyonel, güler yüzlü personelimiz kesinlikle. Evet.
Ama asıl olan bana göre anladığım kadarıyla teknolojiyi çok doğru kullanan işletmelersiniz.
Teknolojiyi evet Cinemarine çok yakından takip eder her zaman.
Şimdi efendim, sektöre girişiniz dediğim gibi yeni ancak bilinen bir markasınız ve ben ileri yönelik plan ve projelere de biraz değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili Cinemarine neler yapmayı planlıyor sizce?
Cinemarine doksan dört yılından beri sürekli gelişmekte ve büyümekte. Ee, ilerleyen yıllarda da diğer illere, Türkiye'nin geneline E, belirli yani belli başlı büyük çalışmalar.
Şu an şube sayısına baktığımızda on on dört şube gibi zannediyorum.
Evet.
Şube sayısı var.
İlerleyen zamanlarda daha çok artacağını yani bekliyorum.
Bütün illerimizde neden olmasın diyorsunuz.
Evet.
Umuyorum ve diliyorum siz bu hizmetinizi, bu kaliteli hizmetinizi Türkiye'nin bütün noktalarında, bütün illerinde de sürdürmeye devam edersiniz. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan, aldığı hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz var. Özellikle sizi ve hizmetlerinizi tercih eden değerli misafirlerinize buradan bir teşekkür mesajınız olacak mı?
Yani bizi tercih eden herkese çok teşekkürler.
İnşallah bundan sonra da onları ağırlamaya devam edersiniz.
Bundan sonra da devam ederiz inşallah.
İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Edremit Kadıköy'den ve sektörünün en iyisi Sinemarine'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgeye gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Birbirinden kaliteli geniş ürünleri ve gerçekten profesyonel kadrosuyla mutlak tercih edilmesi gereken bir işletme. Hizmet kalitesi, oynatılan filmlerin değerleri ve kaliteleri ve çalışan personeli görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
İnşallah sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Balıkesir Edremit Kadıköy'den ve sektörünün en iyisi Sinemarine'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.